Yemin çok görüşürüz.
Hı? <laughs>
<laughs> Baba.
Hı.
Ne?
Hı?
Baba.
Hı.
Uyanmaya geldim. Kulübü nerede?
Ne? Kim nerede?
Kurabiye yok. Nerede acaba?
Ne yok?
Kayboldu.
Kim kayboldu? Kim kayboldu?
Kayboldu.
Nereye gidiyorsun?
Babacığım denize çıktık biz. Anne babası.
Hı.
Biz denize çıktık.
Öyle mi oldu? Evet, seni şimdi parka kim götürmüştü anlat bakayım. Hı?
Annem ne kadar parka götürdü.
Kiki gibi parka.
Hayır. Ah! Çiçek kaçtı. Bizi gözümüzü.
Duymuyorum seni. Sen başka zaman böyle sessiz konuşmazsın. Şimdi niye sessiz konuşuyorsun? Kim bunlar?
Böcek.
Ne böceği? Nerede var böcek? Elini burnuna tutma.
<laughs>
Bye bye.
Bye bye.
Hadi görüşürüz.
Kere kere bye bye.
Kapatıyorum. Kapatayım mı?
Evet olsun.
Oldu mu? Hadi bay bay.
Bye bye, hoşça kalın.
Başka bir şey söyleyecek mi?
Evet.
Ne diyeceksin? Söyle bak. Kapanış konuşmasını yap hadi.
Elinize tekrar. Gene görüşürüz.
Görüşürüz hadi.